Survivor'da market oyununu kim kazandı? on altı Ocak Survivor iki bin yirmi bir Erzak Oyunu ödülü neydi? Survivor iki bin yirmi bir tüm heyecanıyla devam ediyorken bu akşam market oyunu ekrana geldi. Ünlüler ve Gönüllüler takımı yarışmacıları, açlık ile mücadele ettikleri adada çok önemli olan market oyununu kazanmaya çalıştı. Dokunulmazlık oyunu öncesinde oynanan erzak oyunu yarışmacılar arasında tartışmalara da sahne oldu. T V sekizin sevilen yarışma programı Survivor iki bin yirmi birin altıncı yeni bölümünde ikinci haftanın erzak oyunu nefes kesti. on altı Ocak iki bin yirmi bir Survivor yeni bölümünde iki takım arasında oynanan market oyununa Steven ile Atakan arasındaki tartışma damga vurdu. Adada yarışmacıların en çok zorluk çektiği açlığa karşı market oyunu yarışmacılar açısında çok büyük önem taşıyor. Bu akşam oynanan market oyununda kazanan takıma verilecek ödül, pirinç ve sıvı yağ olarak açıklandı. Market oyunu, beş erkek dört kadın yarışmacı ile oynandı. Yarışmada ikişer yarışmacı parkura çıktı. Bir yarışmacı taşıyıcı olarak arkadaşına platformu taşıması için yardım etti. Parkur boyunca ikili küpleri platform üzerinde düşürmeden taşımaya çalıştı. Parkur sonunda dizilen dört küpü ilk deviren takımına sayı kazandırıyor. Reşat sakatlığından dolayı oynamadı. Ünlülerden de Çağrı, sayıdan dolayı oyun dışında kalan yarışmacı oldu. İki takım arasında nefes kesen, soluksuz izlenen mücadele yaşandı. Son ana kadar oyun iki takım arasında gitti geldi. Ünlüler, oyunun başında farkı açsa bile gönüllüler geriden geldi ve öne geçmeyi başardı. Sonrasında karşılıklı alınan oyunlar ile skor dokuz ila dokuza geldi ve oyun bayrak yarışına kaldı. Bayrak yarışında ise İsmail'in atışları ile kazanan takım ünlüler oldu. Hazırlayan Gündem Survivor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.